Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün BTS Butter'ım ve ondan sonracığıma ITZY In The Morning'in cover'ını izleyeceğiz. Nasıl okunuyor bilmiyorum ama okumaya çalışacağım ben yine. FL4C de okunuyor sanırım grubun ismi. Yani cover grubun ismi, tam emin değilim. İzleyelim abi, geçelim. Hoş geldiniz abi tekrar. Kerem hoş geldiniz. Ayberk hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Herkese de niz böyle eki falan ekliyorum.
Hoş bulduk.
Alpay hoş geldiniz. Sana da diyeyim kanka, ayıp olmasın.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
İyisiniz abi. Ben Army'yim. İşte iki gruptan bahsediyoruz. Army'yim. Mils'iyim. Hani hakiki Army'yim ama böyle Mils'i orta karışık. Çıktan beri takip ederim ama şeyi. ITZY hatta kanallarına falan tepkisini göremez çünkü bayağı çıktığından beri takip ediyorum kendilerini. Kerem, BTS veya ITZY ile ilgili bir şeyin var mı? Bağlantın var mı? Seviyor musun? Bir şeyin falan var mı?
Yani severim. Dinlerim.
Hoştur diyorsun ha. Bir aslanı kim abi?
Hoşdur, hoş. BTS'ten V, ITZY'den Yeji.
Tüh, ben de söyleyeyim abi ondan önce. Bias'ın benim BTS'den V, ITZY'den de Ryujin. Sendeyiz abi Ayberk. Hoş geldin sen de.
Hoş bulduk.
BTS'i...
BTS'ten
Dur <laughs> ben soraydım ya. <laughs> Neyse söyle kanka sen. <laughs>
OT7, ITZY'den Yuna ve Ryujin.
Ha, OTS okey abi, okey. İyi, iyi, kafi. Kendisi bu arada harbici Mitzi'dir böyle. Bayağı bir hani şey yapar yani. Herkesi böyle parmağınla oynatır. Değil mi kardeşim? Yap bakayım. Yap
Yani öyle de denmez ama.
Dur oğlum, ne makarasını yapıyorsun? Niye bozuyorsun? Helal olsun kardeşim. <laughs> Abi modumu düşürdün yani. Şimdi iki gogo yaptırmadın bana. Hoş geldin Alper kardeşim.
Hoş bulduk. Ben de BTS'i
Pardon.
Heh.
BTS'i ITZY'yi takip ediyorum. ITZY'nin albümlerine falan da baktım. Onu daha çok dinliyorum diyebilirim. BTS'ten daha çok RM'i daha çok seviyorum ya aralarında.
ITZY'de bir bias'ın falan var mı?
ITZY'de de Yeji. Yeji de benim bir favorilerimden.
Yeji mi? Oh, okey abi. Okey. Bayağı bir Yejici var ya. Gerçi iki tane Yeji, iki tane Ryujin, bir tane Yuna var. Benim modumu bozduktan sonra video <laughs> başlatırız. Hadi geçelim. <clears throat> İşte böyle abi, bir şey olmaz abi ya, devam et falan. <laughs> Acaba neler çekmişler? Uuu.
Kostümler güzel.
Morun saçı çok iyi değil mi lan?
Smooth like butter,
Değil mi Jungkook? Oha! Erkekmiş lan. Kafası sonu sallıyor ya.
smooth like butter,
Hı.
Üf.
like a criminal undercover.
Şuş lan.
Don't pop like trouble, breaking into your heart like that.
Oğlum onu nasıl yaptın? Bir dakika.
Cool shade stunner, yeah, owe it all to my mother.
Ben orada kaldım hala.
Hot Like summer, yeah, I'm making you sweat like that.
Break it down.
Ooh, when I look in the mirror, I'm at your heart to do.
Burası çok önemli. Bakalım nasıl olmuş.
I got the superstar glow, so ooh.
İyi, güzel.
A side step right left.
Morlu bayağı dans ediyor abi. Yok yani daha ötesi. Bayağı iyi.
Bayağı profesyoneller ya.
Değil mi? Bayağı profesyonel, direkt dikkatimi hoş benim çekti. Senin dikkatini çeken birisi var mı şu an?
Morlu ya net.
Ben şoktayım şu an mesela.
Aynen. Bence de.
Ha?
Ben şoktayım şu an.
I like the moon rock with me.
Baby. Bu çocuk şeyde gördüm lan ben bunu. Neydi o? Hangi gruptu ya? Chosen'da en son denemiştik Butter'da. Oradaki çocuk değil mi bu?
Know that I
Chosen'da Permission to Dance izledik biz en son kanalımızda. Oradaki çocuğa çok benzettim bu arada.
got that heat. Let me show you 'cause talk is cheap. Side step right left to my beat.
Side step left in my beat.
Get it, let it roll. Smooth like butter.
Oo, güzel transition abi.
No other. Don't need no usher.
Yalnız üyelerin hiçbiri sırıtmıyor. Her şey güzel duruyor.
Bad.
Oo.
No other.
Hı hı.
Aynen oradaki çocuk şu an tam emin oldum.
Like a rubber. Straight
Görüntü düzeldi lan kendi kendine, anlamadım.
making you fall like that. Break it down. Ooh, when I look in the mirror, I'm at your heart into two. I got the superstar glow, so ooh.
Oo, güzel.
Side step right left to my beat.
In my beat.
I like the moon rock with me.
Baby.
Know that I got that heat. Let me show you 'cause talk is cheap. Know that I got that heat. Let me show you 'cause talk is cheap. A side step right left to my beat. Get it, let it roll.
Oha.
Aa, neler diyorsun?
Get it, let it roll.
O sahne kolay değil ha. Bu çocuk bayağı sağlam bu arada. Çocuk bayağı sağlam. Biliyor yani, belli.
Eyes on my wrist, I'm the nice guy. Got the right body and the right mind. Rolling up the party, got the right vibes. Moonlight.
Üüüü, güzel.
Fresh boy, pull up and we lay low. All the bands get moving when the bass low. Go army right behind us when we say so. Let's go.
Let's go.
Şu ana kadar abi ben hiçbir şey sırıtmadı. Sanki şey yani böyle gözüme takılan bir şey olmadı. Sizin gözüme takılan bir şey oldu mu?
Ben hayranlıkla izliyorum.
Me too.
Çok çok iyi.
Ben de. Çok ultra.
Alright. Baby. Sanki burası daha az yapılıyordu ya. Ben mi yanlış biliyorum abi? Abi geri verin. Ya burası ses açmışlar.
Bir abi.
Simit ustasının da güzel reklamını yapmışlar yalnız.
<laughs> Rica ederiz abi. Nere?
Simit ustasının da güzel reklamını yapmışlar.
Simit. <laughs> Dur lan, simit ustası ben görmedim onu, bir dakika. Nerede?
Aa, arkalarındaki yer
Ha, Simit Sarayı değil mi burası? Ne?
ustası yazıyor.
Ha, ustası mı yazıyor? Ha.
Anlaşmış olabilirler.
Şş, kardeşim gel buraya hop. Olabilir reklam işleri.
Oo.
It's happen. Aman bir dakika, bu şarkıyı ben yalnız bak Butter yine ortalama bir şarkı, tamam mı?
Oh.
Böyle bazı yerlerine kopabiliyorsun. Dans breaklerine falan mesela olsun ya da ne bileyim biraz daha böyle nakaratlar da ufak ama In The Morning'de böyle kameraya dalacağım muhtemelen. Çünkü In The Morning benim en hype'landığım şarkılardan bir tanesi.
Alpay başla söylemeye.
<laughs>
Guess You Loves You.
Guess who loves you?
Ne ya?
나야 나.
Ay my bias ortadaki ha. Yalnız dans ettik yer mükemmel abi.
Show you? No야 no.
Neresi oğlum burası?
아직 타임
Oy!
Sen renkler böyleyse
아니야 난. 좀 더 가까이 좀 더 가까이 그러다 갑자기 싹.
<laughs> Ben hep düşünüyorum, tamam pardon. En güzel yerlerden bir tanesi de böldüm. Üstüne böyle bir şey dans ediyorlar falan, böyle biri geliyor. Çık lan falan. <laughs> Ne yapıyorsun yani böyle <laughs> ortadan falan geçmek istiyor. Bence bunu yaşayanlar vardır. İlla vardır yani.
net vardır ya. Öyle adamlar net vardır.
Değil mi?
맘을 훔쳐 you are gonna love me. 결정적일 때 이빨을 드러내는 타입.
Yalnız oğlum Yuna grubun en uzun ama <laughs> her Gio hepsini alıyor bu arada.
나와 눈이 마주쳐도 난 흔들림이 없어 no. 널 사랑하는 게 죄라면 But we know who you never know.
Kıyafetleri çok güzel bu arada. Uuu, buraya da güzel yaptı. Özellikle çok güzel yerler var, tamam mı? Kişisel olarak mesela hani daha demin örnek vereyim. Yejin'i eğilip direkt bacağını kırması. Ondan sonra Ryujin'i falan girerken şey yapması. Bir anda böyle sağa sola falan kayması. Öyle temel hareketine falan böyle direkt gözüne çarpıyor. Orada aslında olayı falan kapıyorsun.
결국엔 내 거야 내 거야 내게 되겠지 난. 이제 finally finally 택할 시간이야. 벌써 어느새 또 밤이 되었습니다. I'm the mafia.
Bir dakika, burası çok önemli. Tekrar etmem lazım.
I'm the mafia.
Güzel. Soldaki biraz kendisinden fazla açıldı ama hani normal direkt aynanın karşısında dans etmedikleri için böyle şeyler olağan şey çünkü. Hani bir alışkanlık yok. Adam mesela aynanın karşısında çalışıyor.
Hı hı.
Bir alışkanlık var ama direkt bu şekilde dans ettiği için bir alışkanlığı yok. Sokağın ortasında dans ediyor.
I'm the mafia.
Bu farklı şeyler olabilir yani. Ay burası çok iyi. Önemli burası. Vücut kontrolleri güzel.
Oo.
누구일까 마피아. 누구일까 마피아.
Bence ikinci parta gitmeden önce bence çeviklikten çok daha önemli. Çeviklik tam önemli. Hızlı etmen, iyi dans etmen de önemli ama bence bunlardan önce şey geliyor grupla dans ederken. Koordinasyon önemli abi. Senkronizasyon. Yani üyeler nasıl birbirine hakim? Nasıl aynı dans edebiliyorlar mı? Bence bu çok önemli.
Aman geldi. Ayberk hadi Ayberk. Hadi oğlum.
You and
Ben ya. Geçi.
cool.
Acımana yenge da
Helal olsun kardeşim. <laughs> Dur kanka dur, tamam dur bekle bir. <laughs> Dur kanka. Ayberk cover ha. Ayberk cover. İkisi. Hurry up baby, catch me. Ver gülücüğü. Yeah, güzel.
I am mafia.
Oo. Ya burada beraber çömelmeleri falan bayağı senkronizasyon durmuşlar yani. Sert, bayağı sert geldi burası.
Mafia. Mafia.
Lan dur videoyu izle. <laughs> Calm down bro, calm down.
Bakalım bura nasıl olacak.
Güzel. Bir dakika bir şey diyeceğim. Ruhi Hoca'nın kim dans ediyorsa bayağı güzel dans ediyor abi bu arada. Kendi biasım diye söylemiyorum bu arada. <laughs> Lan söylemiyorum, ne gülüyorsun lan? He?
<laughs>
Burada ışınlanmalara gerekmiyor mu abi? Videoda oluyor diye pat diye böyle.
Yok, olmuyor burada.
De. Bitiriş güzeldi.
Başarılı.
Dur beynimiz döndü kanka. Vallahi başım döndü.
Ha, mekanın rengi o değilmiş.
Bence
Beyit yedik.
nasıl lan? Harbi mi?
Videonun soru yemyeşil.
Oğlum bir dakika, o ağaçlar zaten mor değil ki.
Harbi lan.
Efektmiş.
What? Oha.
Efekt yaptılar. Oğlum bu şu an mı fark ediyorsunuz siz bunu?
Evet.
Evet.
En başında da söyle kardeşim. Niye vermiyorsun?
Kıyamam.
Daha demin de en başı.
Ya kıyamam size.
Oğlum o kadar gerçekçi duruyor ki yemin ediyorum gerçek olandan daha gerçekçi duruyor yani.
Nasıl mor olsun o şekilde ya? Saçmalama.
Uyarsana lan bize en başından beri gerçek falan diyoruz. Mekan çok güzel diyoruz bak sen ya.
Bir kere Türkiye'de öyle bir yer olsa bilirdik yani.
Tamam ben de diyorum işte, dedim ya en başta, dedim lan böyle bir yer var benim haberim yok falan oldum yani.
Aynen.
Nasıl abi? Bence 10 üzerinden 10 yok 10 üzerinden 8 diyebilirim ben.
Ya şey olarak
Ben dansçı değilim abi. Ben dansçı değilim bu arada. Arkadaşlar dansçı değil. Değil mi? Aranızda dans eden falan yoksa.
yok.
Ha gözüme
Kerem iyi bilir.
Yok.
Kerem iyi bilir.
ha, aynen.
Ya
Daha demin videodan önce mesela biz kayıt alıyorduk. Kayıt almadan önce Twice'ın I Call It Free şarkısını çok güzel yapıyordu yani. Ben gördüm orada. Bayağı sağlam yapıyor Kerem.
git ya.
Bir ara hatta onun dans cover'ını çekeriz. Kadın gruplarının danslarını <laughs> güzel yapıyor.
Ya git.
Abi orada 10 numara yani. Bana gözüme hitap eden şekilde söyleyeyim. Direkt dedim dans profesörü falan değilim. 10 üzerinden 8 veya 7 falan verebilirim yani. Sen ne diyorsun abi Kerem durum hakkında?
Daha güzel dans eden var.
Var var.
10 üzerinden 6,5 verebilirim.
Ayberk?
10 üzerinden 7,5.
Sebep bir şey var mı abi? Niye yani mesela?
Birazcık koordinasyon mu
Aynen.
sıkıntısı var? Ben yanlış görmemişimdir inşallah.
Tamam. Alpay da söylesin, ben de bir toparlayayım, ondan sonra kapatalım.
Ben 8 veriyorum. Şey eksik bence. Her biri tek tek çalışmış ama
Topluluk.
toplu çalışmamışlar büyük ihtimal.
Hı hı. Sonlarda özellikle touch işaretleri falan olsun.
Evet.
Bir de bence bir tık bana mı geldi bilmiyorum. Bir tık böyle hani tam dedim koordinasyon falan önemli ama bir tık da böyle biraz slow'lar gibi geldi bana, yavaşlar gibi geldi.
Olabilir.
İşte bana da öyle geldi.
Hı. Ama oluşur, gelişir. Yeni zaten çıkmış bir şey. Yani FLC daha
Güzel ya.
Evet.
Bence iyi yani.
kaç grupları var?
Görüşürüz.
13.000 takipçisi var. Daha yeni diye biliyorum. Gelişir. Videonun altına da zaten direkt şey yaparım. Hani bırakırım kimdir değildir diye grubun zaten. O şekilde izlersiniz arkadaşlar. Geldiğiniz için de sağ olun gençler. Leon'un direkt yiğitleri. Hoş geldin. Tekrar hoş geldiniz ne ya? <laughs> Eyvallah geldiğiniz için. <laughs> Bu kadar da abi. Videonun sonuna gelelim. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Abone de olun abi.
Like atmayı unutmayın.
Aynen. Ayberk'in kanalına abone olun abi. Brawl Stars şey var, kanalı var. Neydi kanka kanal ismi?
Brawl Stars mı?
Söyle oğlum, utanma.
Oyun moyun çekiyor.
Yok.
Yok mu? Tamam, yok. Günah diyor. <laughs> Görüşürüz abi. Kendinize bakın. Bay bay.
Da.
Kerem'in kalp şartları sizde abi bu arada. Saraneo falan aldınız onu.